Erkeklikle özdeşleştirilen kavramlar ile siyasetin doğası birbirine çok uyumlu. Çünkü ikisi de güç parametresi üzerinden ilerliyor. Siyasetin doğası da güç mücadelesi ve güç için yaşamayı ihtiva ettiği için dolayısıyla sanki siyaset erkeklerin yapacağı bir iş olarak tanımlanıyor. Siz gücü sadece insanları seferber edebilme gücü gibi ya da şiddetle özdeşleştirirseniz evet erkeksi bir iş halini alır siyaset. Türkiye'de bu kadar erkek odaklı siyaset konuşmamızın sebebi gücü aslında hatalı tanımlıyor oluşumuzdan kaynaklanıyor.
Benimle beraber olursan seni işe yerleştiririme kadar, kadro veririme kadar giden çok geniş ve etik kuralların, ahlakın işlemediği bir düzen ve sistemden bahsediyoruz. Siyasetin doğası çok kirli ve bu kirliliği de en çok inşa eden erkekler oluyor.